O ne be? A Allah! Of! Of!
Kıpırdamayın! Eller yukarı!
Teslim olun!
Alo? Evet, patron. Haberler kötü. Polis bütün mallara el koydu.
Hay Allah, nasıl olur?
Biri ihbar etmiş herhalde. Aniden polisler etrafımızı sardı. Ben zor kaçtım.
Eski ortağım Haydar'ın işidir bu. Yüzde yüz o ihbar etti. Aklı sıra son yediği kazığın intikamını alıyor. Görür o.
Oh, canıma değsin! Salim Efendi'ye tam elli milyonluk bir kazık girdi.
Sen mi ihbar ettin?
Tabii ya!
Niye, ne yaptı ki sana?
Bir zamanlar bana hayatımın en büyük kazığını atmıştı. Ortağımdı benim. Bütün paraları aldı gitti. Unutur muyum hiç? Oh olsun. Ama daha bitmedi. And içtim. Çanına ot tıkayacağım o Salim'in. Oğlum, sen niye hiçbir şey yemiyorsun bakayım?
Canım istemiyor baba.
Olmaz öyle şey. Yemen lazım.
Ay, çocuğa sert davranma. Hadi, anneciğinin hatırı için ye.
Sen benim annem değilsin. Benim annem bir melekti.
Kaç yıl oldu öleli? Unut artık onu.
Ben senin gibi değilim. Hiçbir zaman unutmayacağım.
Ay vallahi çok üzülüyorum. Bir türlü bana anne demiyor.
Dese ne olur, demese ne olur. Gel hele. Şeytan kız. Sana dünyalar feda olsun.
Yalancı. Hep laf. Hani bana apartman alacaktın?
Almayacağım. En güzelini yaptıracağım.
Ne zaman?
Hemen. Mühendise haber verdim, projeyi hazırlıyorlar.
Aa, canım benim.
Günaydın.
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 Ekmekleri getirdim. Allah Allah Allah! Şu, şu güzelliğe bak.
Sıcak sıcak ne güzel değil mi?
Yok, kıp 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 kıpmırızı yanakların kiki gibi.
Çok şükür beni anlayan biri çıktı.
Gel otur bir çorba iç. Günaydın.
Günaydın.
Çorba içer misiniz? Hadi geçin oynayın, biz de geliyoruz.
Ne, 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 ne oldu? Hadi, Adile teyzeyle konuş, konuştun mu?
Yo, seni bekledim.
Canım, dün gece söyleyecektin ya!
Dün gece nasıl bağırdığını unuttun mu? Şaban, hı! De bakayım, hı?
E, bu, bu sabah na, nasıl?
Şaban? Hı hı, hı. Barışacağız galiba. Aa, Allah!
Na, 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 ne oldu?
Allah Allah Allah!
Na, ne oldu? Dilin mi yandı?
İçim yandı, gelene bak!
Pemra. Günaydın canım.
Çocuklar için çörek getirdim.
Çöreğini yiyeyim senin.
Sen değil, çocuklar yiyecek.
Hayır, kimseye yedirtmem, ben yerim.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ali, çorbanı beğendin mi?
Bayıldım, çorbanı yiyeyim senin.
Bırak çocuklar yesin.
Ne, ne, neden?
Sen bana çöreği yedirmedin, ben de sana çorbayı yedirtmem. <laughs> Eh.
Eh, ben gideyim artık.
Nereye? Gene plaja mı?
Ah, yo, annemle pazara çıkacağız da.
Annem bir başına gider canım. Kocaman kadın. Maşallah dana gibi. <laughs> Sen bizde kal.
Bırak kızı, annesi bekler.
Beklesin. Biz az mı bekliyoruz?
Olmaz öyle öyle şey. Kıza da, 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 dayak mı yedirteceksin?
Nerede o günler? Hadi güle güle Pemra. Allah'a ısmarladık.
Şey, bak ne diyecektim.
Ne diyecektin?
Şey diyecektim. Ne diyecektim unuttum.
Ah, <laughs> çok şirinsin.
<laughs> Öyleyim değil mi? <laughs>
Sen şimdi düşün, yarın söylersin. Hoşça kal. Güle güle.
Güle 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 güle.
Allah'a ısmarladık.
Sen, sen, sen nereye nereye?
Pemra nereye, ben oraya.
Oğlum, işimiz var, bunu unuttun mu? Adile teyzeyle konuşuyor.
Hala. <laughs> Daha yumuşamamış. Bir de sen dene.
Onu onu onu. Al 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 al.